Kıymetli basın mensupları, tabi sabah belediye meclis üyelerimiz, Esenyurt halkının oylarıyla seçilmiş belediye meclis üyelerimiz belediye binasına girip orada Cumhuriyet Halk Partisi grup odasına geçip görevlerini yerine getirmek, orada denetleme görevini yerine getirmek için belediye binasının önüne geldiler ve yine içeriye alınmadılar. Biz de her gün olduğu gibi bugün milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimizle buradaydık. Yine milletvekillerimiz de polis bariyerleri kuruldu önümüze yoğun bir biçimde. Belediye binasının içerisine alınmadılar. Bunun üzerine milletvekilimiz, İstanbul 3. Bölge Milletvekilimiz Sayın Engin Altay hem İçişleri Bakanı'yla hem vekaleten Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ile telefon görüşmesi yaparak hem milletvekillerinin hukukunun çiğnendiğini, milletvekillerinin içeriye alınmamasının hukuksuz olduğunu hem de seçilmiş belediye meclis üyelerinin içeriye alınmamasının hukuksuz olduğunu dile getirdiler. Bunun üzerine Ankara'dan gelen telefonla İstanbul Valisi Esenyurt Kaymakamlığı'na geldi ve İstanbul Valisi Sayın Davut Gül'le kaymakamlık binası içerisinde genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve ilçe başkanımızla bir görüşme gerçekleştirdik. Talebimiz açık ve net olarak şuydu: belediye önündeki ablukanın kaldırılmasını talep ediyoruz. Belediye meclis üyelerimizin Cumhuriyet Halk Partisi grup salonuna girmesini talep ediyoruz. Orada denetleme görevini yerine getirmesini talep ediyoruz. Ve milletvekillerimizin de her sabah buraya gelip saat 10'da buraya gelip saat 11'de basın açıklaması yapan milletvekillerimizin de grup odasında meclis üyelerimizi ziyaret etmesini talep ediyoruz şeklinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak taleplerimizi ilettik. Sayın Vali ile süreç üzerine belli bir zaman dilimi içerisinde tüm genel başkan yardımcılarımızın ve milletvekillerimizin yorum ve değerlendirmeleriyle bir konuşmayı gerçekleştirdik. Sayın Vali süreci kendi içerisinde değerlendirecek. Şu anda bir ortak paydada buluşamadık. Meclis üyelerimizin barikatın kaldırılması ve meclis üyelerinin grup odasına girmesiyle ilgili bir ortak paydada buluşamadık. Ancak Sayın Vali süreci değerlendirecek. Biz kapının önündeki mücadelemizi devam ettireceğiz. Tabii bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak burada bir program akışımız var. Her gün sabah saat 10'da burada oluyoruz. Belediye binasının önünde oluyoruz. Arkasından saat 11'de basın açıklamamızı yapıyoruz. Sonrasında milletvekillerimizle beraber sahaya çıkıyoruz. Muhtarlarımızla, derneklerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla buluşuyoruz. Sonrasında da saat 17'de Cumhuriyet Meydanı'nda demokrasi nöbetimizi gerçekleştiriyoruz. Biz bugünkü programımıza Şu şekilde devam edeceğiz. Buradan milletvekillerimiz önce iki muhtarımızı, bir derneğimizi ziyaret edecekler. Ben de bir grup arkadaşımızla beraber Esenyurt Meydanı'ndaki esnafı ziyaret edeceğim. Buradaki hukuksuzluğu anlatacağım ve sonrasında saat 17'de demokrasi nöbetimizde buluşuyor olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Özgür Bey, kayyum var mıydı toplantıda?
Hayır, yoktu. Sadece İstanbul Valisi, Esenyurt Kaymakamı, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, ben ve Esenyurt İlçe Başkanımız vardı. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.